Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yamaha xmax 300 motorumun 20.000 bakımı için kardeşler Yamaha'ya gidiyorum. Neler yapılacak, ne gibi işçilikler yapılacak, neler değişecek ve en önemlisi kaç para tutacak hep beraber bunu göreceğiz. Motor 20.742 kilometrede, 742 kilometre önce götürmem gerekiyordu ama bir sorun olmayacağını söylediler. Bir de havalarda kötüydü. Arabayla çok gelip gittim bu aralar. O yüzden motor kullanmadığım için anca bu kilometreye kadar gelmiş olduk. Şimdi dediğim gibi hem de Yamaha servisinin durumunu göreceğiz şu anda. Şimdi biliyorsunuz servis kardeşler Yamaha yerini değiştirdi. Daha büyük bir mekana geçti. Hem onu görmüş olacağız hep beraber. Hem de bakalım cezamız neymiş görelim. Servis girişi şurasıydı. Evet. Hah, bir tane de iki tane tosimat duruyor herhalde motorda. Merhaba, kolay gelsin. Tamam. 20.000 bakımı vardı. 20.000. Aha, iki de randevum vardı. Ops. Şöyle mi geleyim? Tamam. Okey. Oy. Burada da T-Max varmış. Güzel. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda motoru servise bıraktık. Hazır motoru beklerken de kardeşler Premium olmuş ismi bu arada. Müşteri memnuniyetinden dolayı bir üst sınıfa geçmiş. Hem de servis büyümüş. Biraz da servisi görelim dedim. Hep beraber servisi gezelim. Bu arada güzel motorlar var. Özellikle şurada bir tane R25 var. Kırmızı.
Bu motorun rengi çok güzel. Bu motoru Türkiye'ye özel yapmışlar. Çok hoş bir rengi var. Hemen yan tarafında da mavisi eski kasası mevcut. Ön görünüşü falan çok daha agresif olmuş bana göre. Burada da siyahı mevcut R25'in. Hemen burada da küçük Yamaha'lar mevcut. Burada kırmızı bir 125 mevcut. Bu arada mekan çok güzel olmuş. Bayağı büyümüş. Eski mekan biraz küçüktü. Gerçi birkaç kat vardı ama burası daha geniş, daha ferah olmuş. Burada da yeni xmax 300'ün ironmax'ı mevcut. Ironmax'teki farklılıklar hemen şurada piyano bilek kullanmışlar. Şurada deri bir malzeme var. Ön tarafında daha parlak bir şey kullanmışlar. Malzeme kullanmışlar. Tabii koltuk konfor sele. Gerçi ben yine bunları değiştirmiştim. Şurada da ayak pedleri mevcut. Yani normal xmax 300'de, gerçi 300 250 aynı. Farkı bunlar. Bu 250 yanlış bilmiyorsam evet 250. Hemen yanında da 300'ü mevcut. Güzel. Burada da yine eski kasalar MT25 sarı sarı renk torşin jantları olan. Şurada MT-09'un jantları çok güzel olmuş. Çok keyifli. Bu arada yeni taşındılar buraya. O yüzden hala bakım çalışması yapılıyor. Burada da MT-07'ler var. Mekan oldukça güzel ve büyük olmuş. Ters ışıkta kalabiliriz. Şöyle geleyim. Daha güzel olacak. Mekan böyle. Hemen yan tarafta da Motoliz var. Gelmişken burayı da gezelim. İşte kasklar. Gerçekten çok güzel olmuş. Dediğim gibi daha ferah olmuş. Burada da bir tane şurada xmax 250 var. Eski kasası. Bu arada satılıkmış bu da 7600 kilometrede 19.000 TL. Şöyle gelelim. Bu kasklar çok hoşuma gidiyor benim. Çok güzel. Hatta ilk motor aldığımda bunları kullanmıştım. MX aldığımda. Çok güzel. Çok şık. Yani kasta, işte scooter'da da güzel bir hava veriyor ama işte maalesef çok fazla güvenli olmadığı için açık kaskları, hatta açık kaskları yarım kaskı kullanamıyoruz.
Burada da çantalar mevcut. Kolay gelsin. Evet, mağazada bu kadar. Şimdi izin alabilirsek eğer servis bölümünü de çekeceğiz içeride. Ustayla görüşeceğiz, neler yapacak. Onları konuşacağız. Evet arkadaşlar, gerekli izinleri aldık. Şimdi servisi geziyoruz. Servis kocaman olmuş. Çok büyük. Gayet güzel olmuş. Daha geniş bir alan. Daha çok motora aynı anda servis verebiliyorlar. Bu da ne oluyor? Bizim için daha kolay ve bekleme süresi daha az olmuş bir sistem oluyor. Bence gayet güzel olmuş. Böyle bir gezelim. Şöyle gayet derli toplu, şık bir yer olmuş. Kardeşler, Yamaha %100 müşteri memnuniyeti, ya daha doğrusu %90 üzerinde müşteri memnuniyeti olduğu için Yamaha Premium'a geçmiş servis olarak. Ben de çok memnun olduğum bir servisti zaten. Çünkü hem işçilik olsun, hem güler yüz olsun, hem hız olsun gayet güzel bir servis. Bütün 1000, 5000, 10.000, 15.000, 20.000'de de bugün dahil olmak üzere bütün bakımlarımı burada yaptırdım ve burada yaptırmaya devam edeceğim. Size de mutlaka tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, benim motoru forklift'te, yani vinçe almışlar. Şimdi Mustafa Usta ile görüşeceğiz. 20.000 bakımında neler yapılacak onu konuşacağız hep beraber. Evet Mustafa Usta, şimdi motorun 20.000 bakımını yapacağız. Neler yapacağız 20.000 bakımında?
20.000 bakımında hava filtresi, varyatör filtresi, bujisi, debriyaj bölümü sökülüp debriyajın kayış, ağırlık ve diğer bölümlerini kontrol ederek diğer bölümlerine de bakılacak.
Kayış değişecek. Okay.
Eğer debriyaj balatası bitikse balatası değişebilir.
Tamam.
Lastik havası, ondan sonra balataların durumları, fren balataları ve diğer aksamları da kontrol edilecek.
Okay. Tamam. 20.000 bakımı galiba ağır bakımdı değil mi?
Evet, 20.000 ağır bakımdır.
20.000. Okay, tamam. Okay. Tamam, çok teşekkür ederim şimdiden.
Bir şey değil.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Sağ olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 20.000 bakımı ağır bir bakım. O yüzden muhtemelen ücreti de ona göre gelecek. Hep beraber bunda ne kadar olduğunu göreceğiz işlemin sonucunda. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, xmax 300 motorumuzun 20.000 bakımı tamamlandı. Sağ olsun bu arkadaş da bize faturamızı getirdi. Faturamız burada. Biraz güzel bir fatura. Şimdi hep beraber inceleyeceğiz. Önce neye bakacağız? Önce neler yapılmış ona bakacağız. Onun sonunda da fiyatına bakacağız. Teşekkür ederim canım. Sağ ol. Şimdi şöyle yapalım. Bunu bir alalım. Kameramızı çevirelim.
Pardon. Şöyle. Sırasıyla gidelim. Burada önce ön fren balatası, fren balatası, işçilik, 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 sarf malzeme, Yamalube scooter dişli yağı, Yamalube sentetik 10'a 40 varil yağ, yağ filtresi, şanzıman tapa pulu, o-ring, o-ring, buji, filtre, V kayış, ki en pahalısı, hava filtresi, karter tapa pulu, Yamalube hava, ne Yamalube soğutma sıvısı. Şimdi tek tek fiyatlara bakalım buradan. 190, 170, ön fren balatası 190, fren balatası 174, işçilik 54, 45. Hem ön fren için hem arka fren için farklı işçilik alınmış. İşçilik, genel işçilik 324 lira, sarf malzeme 21 lira, Yamalube sentetik yağ 62 lira, varil Yamalube scooter dişli yağ 8 lira, 10'a 40 yağ filtresi 55 lira, şanzıman tapa pulu 7 lira, şanzıman o-ringler, buji 58, bir dakika yanlış okumayayım, buji 58 lira, filtre 49 lira, V kayış, şöyle gelelim, 409 lira, hava filtresi 120 lira, karter tapa pulu 900 lira ve Yamalube soğutma sıvısı da 3 lira. Yani toplam şu anki ödediğimiz bedel 1786 lira 17 kuruş. Gördüğünüz gibi durum bundan ibaret. Yani olur da xmax 300 almaya karar verirseniz bu işçilik bedellerini, daha doğrusu bakım bedellerini de göze almak durumundasınız. Ve her ne kadar trafikte bize çok büyük imkanlar sağlasa da motor kullanmak bu tarz pahalı giderleri de var maalesef. Ama dediğim gibi bu bakım en ağır olan bakımdı. 20 bin, 40 bin ve 60 bin bakımları en ağır olan bakımlar. Biz şimdilik bunu tamamlamış bulunuyoruz. Dediğim gibi 1786 lira. Bu arada 101 lira da iskonto yapılmış. Teşekkür ederim iskonto için. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, serviste işimiz bitti. Çıktık. Şimdi iş yerine dönüyorum. Faturanın detaylarını gördünüz. 1700 küsür lira bir fatura tutarı çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam 10.000 bakıma da 900 küsür liraydı. Maalesef biraz tuzlu fiyatlar oluyor bunlar ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi sonuçta motora biniyorsunuz. Birçok avantajları var. Benzin avantajı var, trafik avantajı var ama ne olursa olsun yine çok pahalı tutarlar bunlar. Tabii bu biraz da doların yükselmesi, ekonominin bu kadar kötü olmasından dolayı fiyatlara yansıyan tutarlar. O yüzden çok da fazla yapacak maalesef bir şey yok. Motor alıyorsanız, garantisi devam etmek istiyorsanız Bu tarz şeyleri de göze alacaksınız. Bir de şöyle bir durum var tabii. Ben bunu dışarıda özel servise de sordum. İsmini de vereyim. Efe Motor'a sordum. Ne kadar yapıyorsunuz dedim bunun bakımını. Abi normalde 1200-1300 lira falan civarındaydı. Yani bana servis aşağı yukarı aynı fiyatı verdi. Bizim 1700 liraya çıkmasının sebebi, fiyatın 1700 liraya çıkmasının sebebi ön ve arka fren balatalarının da değişmesinden kaynaklanıyor. Yoksa bu kadar tutmayacaktı. 1000, 1300 lira, 1400 lira aralığında kalacaktı. O yüzden dışarıda özel servis yapmaktansa kendi yetkili servisinde yaptırmayı tercih ettim. Çünkü dediğim gibi sonuçta kendi servisi. Balataları yapmak için, değiştirmek için benden onay istediler. 500 küsür lira bir fiyat çıkarttılar onun içinde. Ben onayladım ama sonra servisi başka özel servis aradığında daha uygun bir fiyat verdi. Ama tabii kendi orijinal balatası olmadığını söyledi. O yüzden ben de dedim neyse, hatta telefon açtım servise iptal ettirmek için. Ama balatalar o sırada takılmış ben onay verdikten sonra yapacak bir şey yoktu. Ama dediğim gibi biraz pahalı fiyatlar, yapacak bir şey yok. Bunu seviyorsanız, bu tutkuyu seviyorsanız, motor kullanmayı bir tutku olarak ya da yapıyorsanız, bir yerden bir yere gitmenin kolaylığı evet çok büyük bir avantaj ama sonuçta biraz da keyif işin açıkçası. Özellikle güzel havalarda buna da katlanmak durumundasınız. Yapacak bir şey yok. Şimdi motorun şeyine gelecek olursak, kullanımına gelecek olursak, tabii şu anda hiçbir şey anlamadım. <laughs> Çünkü hala fatura içime oturduğu için, aslında içime oturdu demeyeyim. Sonuçta ben bu fiyatın olacağını zaten biliyordum. Aşağı yukarı bu fiyatın geleceğini biliyordum. Ama tabii hani bilemiyorsunuz daha. Titreşim yoktu zaten. Yani sonuçta filtreler değişti, yağ değişti, balatalar değişti. Frenlerde çok bir değişiklik yok. Ama psikolojikman tabii daha iyi hissediyorsunuz kendinizi, daha güvende hissediyorsunuz. Bir kere fren balatalarının değişmesi insanı daha güvende hissettiriyor. Ya şey çok rahatsız ediyordu beni gerçekten. Ya 700 kilometre öyle kullandım. Sürekli işte kayış ve kayışın uyarısı, işte yağ değişiminin uyarısı, sürekli orada yanıp sönmesi rahatsız ediyordu. İyi oldu. Depoyu fullledikten sonra 358 kilometre yapmışım ve hala tek lamba, tek çizgi, lamba dedim, tek çizgi sabit yanmaya devam ediyor. Yanıp sönene kadar devam ediyoruz. Genelde 370-380 kilometrede yakıyor. Biraz zorlarsak da 400'ü görüyoruz. Şimdi bir tek lastikler kaldı. Lastikleri değiştireceğim bir ara ama lastikler de çok rahatsız edecek boyutta değil. Yani herhangi bir riskli bir durum oluşturmadı şu ana kadar. Herhalde bir süre daha bununla devam edeceğim. 2000-2500 kilometre sonra lastikleri de değiştiririm diye Tahmin ediyorum. Onun da bir videosunu çekeceğim. Ne alacağımı hala karar veremedim. Anlaş Toare'ydi sanırım. Toare mi nasıl okunuyorsa Anlaş veya Michelin City Grip. Ona göre karar vereceğim. Michelin City Grip kullanıyorum zaten üzerindekiler. O ilk aldığımda Dunlop'la geldi. Dunlop'tan sonra ben çok memnun kalmadım Dunlop'tan. Çünkü bir önceki motorumda yine Michelin City Grip kullanıyordum. Bayağı bir fark vardı. O yüzden ben de Michelin City Grip'e geçmiştim. Hatta onun da Dunlop'tan Michelin City Grip'e geçmekle ilgili videosu var. Onu da yukarıda hemen paylaşırım sizinle kartlarda. Michelin City Grip'ten de memnunum ama hani Anlaş'ı da çok tavsiye ediyorlar. Ona göre bakacağım. Fiyat olarak da daha uygun. Michelin City Grip 650 lira, Anlaş 500 lira. Değer mi? Bakacağız. Neyse arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Bilgilendirici bir video oldu. Siz de 20.000 bakımına giderken aşağı yukarı ne kadar bir bedel ödeyeceğinizi xmax 300 için en azından. Çünkü 250-300 arasında muhtemelen fiyat farkı vardır. xmax 300 için ne kadar bedel ödeyeceğinizi aşağı yukarı bu videoyu seyrettikten sonra öngörüyor olacaksınız. Ona göre çok hızlı bir şekilde 20.000 kilometrelere gelmemeye çalışın. Ben çok fazla böyle hani kışın motoru yatıran biri değilim. Yaz kış kullanıyorum. Motor henüz 1,5 senesi oldu. 2 sene daha olmadı. Olacak belki birkaç ay sonra, tam hatırlamıyorum şimdi. 20.000 kilometreye geldim. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar siz de 20.000 kilometre bakımına girdiğiniz zaman ne kadar bedel ödeyeceğinizi az çok gördünüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.